Merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Üçüncü videomuz olan ve bomba gibi gelecek bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Çok farklı bir yerden sizi bağlamaya çalışacağım. Şimdiki videomuzun konusu ise placebo etkisi. Diyeceksiniz lan placebo ne? Hiç duymadığım bir şey. Şimdi burada aslında amacımız sizin psikolojik yanlarınızı da güçlendirmek. Biliyorsunuz ki yatırım demek psikolojik büyük bir harptir. Birçok insanın psikolojisinin karşılıklı olarak harbidir. Bizim burada hamlelerimiz bize kazançlar veyahut da dezavantajlar sağlıyor. Placebo etkisi nedir? Sizlere ne gibi konularda yardımcı olacaktır? Gelin bu konuları birlikte inceleyelim arkadaşlar. Sizlere bu konuya başlamadan önce kaynak olarak aldığım şu kitabı önermek istiyorum. Psikolojinin 50 Fikri, yani gerçekten okurken çok feyiz aldığım, kendimi farklı alanlarda güçlendirdiğim, bazı bölümleri evet çok fazla teorik bilgi içeriyor veyahut da bilmenizi gerektirmeyecek kadar detaya boğmuşlar. Ancak psikoloji çok önemli arkadaşlar. Bu placebo etkisini de bu kitapta okurken aklıma geldi. Sizlerin de bu kitabı okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu bir ürün yerleştirme değil. Bu kişi bana sponsor değil. Sadece beğendim ve sizlerin de okumasını önerdiğim için hem bu videoyu hazırladım hem de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Gelelim placebo etkisine. Placebo aslında Latin kökenli bir kelime. Bu kelimenin aslında anlamı hoşnut etmek anlamına geliyor. Placebo nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi mesela biz bir doktora gidersiniz. Doktorda çok kronik veyahut da geçici bir ağrınız vardır. Bu ağrınızı geçirmek için bir tür ilaç alırsınız. Da farklı terapi yöntemleri denersiniz ancak hiçbir işe yaramaz. Doktor işin özünde size 2-3 tane şeker verir ve der ki bu ilaç çok güçlü bir ilaç, yeni üretiliyor ve hiç kimsede bulunmayan bir ilaç. Bu ilaçları iç ve ardından birkaç gün sonra bana haber et, emin ol bu ilaç sana çok iyi gelecektir der ve sizi gönderir. Siz bu ilaçları alırsınız. Bazıları gerçekten kendi bulundukları ilaçların yan etkilerini klonlayarak, yani bunları taklit eden preparatlardır. Bunlar da bir ilaçtır ancak hiçbir şekilde etkin maddesi içinde yoktur. Sadece yan etkilerini taklit eden preparatlardır. Bazıları da hiçbir şekilde ilaç değildir. Şekerdir. Direkt bonbon verirler ve gönderirler. Ancak bunun etkisi o kadar iyi ki normal ilaçlara nazaran bazı çalışmalarda %60 oranında normal ilaçlardan daha etkili olduğu görülüyor arkadaşlar. Biz bunu nasıl bağlayacağız finansımıza? İnanmak arkadaşlar. İnanmak o kadar önemli ki piyasalar psikolojiyle hareket eder. Mesela şöyle söyleyelim. FED faiz düşürecek diye bir haber çıkar. Daha FED faiz düşürmeden böyle borsaya herkes akın eder. Borsalar, Nasdaq, bütün kağıtlar fırlar. Aslında burada görüyoruz ki psikoloji, yani yatırımcı psikolojisi o kadar önemli ki. Şimdi siz bu konuları bilirseniz ve bilinçli bir şekilde hareket ederseniz bu konuda daha iyi önlemler alırsınız. Daha büyük kar marjlarınız artar. O yüzden placebo etkisi çok önemli. Ancak placebo etkisini sadece finans konusunda size değerlendirmek istemiyorum. Burada bir mentörlük veyahut da koç algısı yaratmak istiyorum üzerinizde. Aslında hedefim bu kanalda da bir mentor grubu kurup ihtiyacı olan herkese mentörlük, danışmanlık, hizmeti vermeye çalışmak istiyorum. Ve size burada da birkaç tane not hazırladım. Notlarımdan da yardımcı olacağım. Dediğim gibi burada herhangi bir grafik veyahut da bir görsel göremeyeceksiniz. O yüzden podcast kıvamında bir video olacak. Videoyu kapatıp sadece dinleyebilirsiniz. Şimdi geldiğimiz gibi beklenti yönetimi çok önemli. Dedik ya hani Fed faiz düşürecek algısı bile borsalarda bir yükselmeye neden oluyor. Burada beklenti yönetimini iyi karşılamamız gerekiyor. Şimdi burada placebo etkisine inanmak. Yani siz inandığınız için ve Fed faizlerini düşüreceğini düşündüğünüz için yatırımcılar gidiyorlar ve firmalara yatırım yapıyorlar. Burada placebo etkisini dediğim gibi sadece finans ve yatırım konusunda sınırlamayacağım. Şimdi biliyorsunuz ki yatırımcı olmak için gelirinizin olması gerekiyor. Bu gelirinizden bir şeyler ayırmanız gerekiyor. Ayırdığınız parayla, yani ihtiyaçlarınızı giderdikten, belki tatile, arabanızı, evinizi, okul masraflarınızı, çocuk, aile, artık sağlık, ne gibi masraflarınız varsa spor masraflarını çıktıktan sonra arta kalan parayla ancak yatırım yapabilirsiniz. Biz Türkiye koşullarında biliyorsunuz ki bizim maaşlarımız yerlerde sürünüyor arkadaşlar. Bu maaşlarla yatırım yapılır mı? Hayır. Peki sizin ilk başta ne yapmanız gerekiyor? İzleyicilerimizin veya da Türkiye'de bizi takip eden, beni takip eden insanları biliyorum ki çoğu, hatta %80'i 90'ı asgari ücret kazanıyor. Şimdi asgari ücretle ne gibi bir yatırım yapabilirsiniz? Çok kısıtlı imkanlarınız var. Buradan yapmış olduğunuz yatırımların sonucunda kaç yıl sonra sizi bir yere ulaştırır arkadaşlar? 20-30 yıl sonra mı? 30 yıl sonra gelen zenginlik veyahut da bol vakitler size neye yarar? Tabii ki de köpek gibi hayatınızın sonuna kadar çalışmaktansa 30-40. yılın sonunda gelen bir saadet de iyidir. Ancak ben size şunu anlatmaya çalışıyorum. İyiyi çağırın. Placebo etkisini kullanın. Sürekli pozitif düşünmeye çalışın. Ve bu placebo etkisiyle kendinizi geliştirin. İnanın buna arkadaşlar. Şimdi placebo etkisi o kadar skalası geniş ki size kendi hayatımdan bir örnekle açıklayacağım. Benim ellerimde sihir çıkıyordu arkadaşlar. Sanırım genetik, babamdan almışım. Sihirler virüsler neden olur. Ve virüsleri hepimiz taşıyıcıyızdır. Ve bu virüslerin aktif olabilmesi için bizim bağışıklık sistemimizde bazı yapıların güçsüzleşmesi gerekir. Güçsüzleştiği an cinsel bölgelerimizde, parmak uçlarımızda sihirler oluşmaya başlar. Ben çocukken sihirler çıktığı zaman ben bunun ne olduğunu bilmediğim için bunlarla oynayarak daha da büyüttüm. Ve ardından doktorlara gittim. Biliyorsunuz soğuk uygulama yaparlar sihirler için. Buz sıkarlar. Belirli tabii ki de kimyasal ve ilaç içerir. Ancak benimki bunların hani bir dişisi ve erkeği olur diyorlardı doktorlar. Bunların kolay gideni veyahut da kolay gitmeyeni vardı. Ve arkadaşlar emin olun birkaç yıl boyunca savaştım ancak gitmedi. Ben inanmıyordum gideceğine. Ve o inançsızlığım İşin başından sonuna kadar beni doktor doktor gezmeme neden oldu. Ve bir gün gerçekten inanarak yatakta kendim ağlayarak o gün dedim ki bu sihir geçecek. Bu sihir'in geçeceğine inanıyorum. Ve dua ettim bunun için arkadaşlar. Ertesi gün kalktığımda sihir geçmişti. Tabii ki de bu sihiri sadece dua ile geçirdim veyahut da inançla geçirdiğim anlamına gelmiyor. Burada inanç herhangi bir dini ritüele de vurgu yapmak için söylemiyorum arkadaşlar. Aslında ben ilaç da kullanıyordum orada. Ama ilaç kullanmama rağmen doktor bunun daha böyle uzun süreçler süreceğini söylemişti. Hatta küçülmesini bırakın, hatta büyümeye başlamıştı. Ben de genç bir erkek olarak parmak uçlarınızda böyle koca yaraların olması sosyalleşme konusunda sizi etkiliyor. Elinizi uzatırken çekiniyorsunuz ve sadede gelelim arkadaşlar. Ve işin sonunda geçti. Ertesi gün kalktığımda yaraları kaldırdım ve hiçbir şekilde bir daha sihir çıkmadı. Ufak tefek çıkıyor ve geri gidiyor. Ve ben o an bunun bilinçsiz bir şekilde inanarak, yani buna güvenerek yaptığımı farkına varamamıştım. Ancak kitabı okurken fark ettim ki gerçekten ilk başta bu an aklıma geldi. İnandığım için geçti ve kitabın içerisinde de belirtiyor. Daha çok psikolojik hastalıklar ve sihir gibi hastalıklarında placebo etkisiyle gerçekten çok hızlı geçti ve bunların ilaçlara nazaran daha iyi oranlarda iyileşme faktöründe rol oynadığı görülmüş. Size burada finans dışında ne gibi bir video hazırlamaya çalıştım? Arkadaşlar inanmanız gerekiyor. Bir. İkincisi, lütfen siz kendinizi bu asgari ücret illetinden kurtarın. Kendinizi geliştirin ve inanın. Nasıl geliştirebilirsiniz diye sorarsanız yapabileceğiniz en kolay ve basit şey bir yabancı dil öğrenmektir. Yabancı dil öğrenmek demek sizin özgürlüğünüzün ve yapabileceğiniz bir işin ne olursa olsun, bu satış danışmanı olabilir, hemşire olabilirsiniz, doktor olabilirsiniz, bir çöpçü olabilirsiniz, temizlikçi olabiliyorsunuz. Bu diğer insanların %99'undan bir adım öne taşır arkadaşlar. Ve o kadar büyük kapılar açar ki placebo etkisiyle inanarak büyük paralar kazanmaya başlarsınız ve bu sayede yatırımcı olursunuz. Şimdi yatırım yaparken veyahut da bu yolda ilerlerken placebo etkisini kullanırken iyi bir psikolojiye ve kendinize inanmanız gerekiyor. Ve bu konuda ne yapmanız gerekiyor? Ben size şiddetle önereceğim bir konu var. Günlük tutmanız veyahut da küçük bir not defteri tutmanız. Şimdi mesela hepiniz biliyorsunuz ki bir konu araştıracaksınız. Konuyu araştırıyorsunuz veyahut da bir konu hakkında bir bilginiz oluyor. Veyahut da bir fikir geliyor aklınıza. Siz kenara yazmadığınız sürece uçup gidiyor. Ertesi gün bir daha düşünmeye çalıştığınız zaman fikir gelse dahi ana alt bileşenleri tam olarak gelmediği için fikir öyle yalın veyahut da güçsüz bir şekilde duruyor ve siz harekete geçemiyorsunuz. Lütfen günlük yazın ve düşüncelerinizi, fikirlerinizi, duygu durumlarınızı o günlüğe veyahut da not defterlerinize yazın ki elinizde bir veri olsun. Şimdi verisiz bir şekilde hareket ediyorsunuz. Geçmişe baktığınız zaman ben şöyle düşünmüştüm, böyle düşünmüştüm. Çok bulanık, gri noktalar oluşuyor. Ve işin özünde siz kendinizi analiz edemiyorsunuz. Ya ben ne yapmaya çalışıyorum, ne istedim, ne gibi bir yerlere geldim.
Ne yapmam gerekiyor? Yani hangi hedeflerim vardı? Hangi hedeflerime ulaşmaya çalışıyorum? Veyahut da hangi hedeflerime ulaşabilecek durumdayım? Hangi hedeflerim değişti? Lütfen arkadaşlar bu konularda birazcık da kendinizi geliştirin. Şimdi size bu konuda da bir söz söylemek istiyorum. Bizi affettiren rahipler değildir. Bizi affettiren itiraflarımızdır. Kendinize itiraf edin arkadaşlar. Herkes toz pembe bir dünyada yaşıyor. Herkes kendisi için çok değerli. Ben çok değerliyim. Ben her şeyin en iyisine sahip olmam gerekiyor. Ben her şeyin en iyisiyim. Ben, ben, ben algısından çıkın. Ve unutmayın ki orta derecede de çok zengin olmadan da çok mutlu hayatlara erişebilirsiniz. Lütfen ilk başta kendi kendinize itiraf edin. Ancak bu itirafın sonucunda kötü yerlere meyil etmeyin. Burada da placebo etkisini kullanın. Ve iyiyi düşünün, iyiyi çağırın. Daha çok vaktinizi güzel şeylerle harcayın. Şimdi finans konusuna yeniden dönelim. Burası bir finans kanalı. Burada placebo etkisinin en büyük eksisi sahte umutlar. Mesela size derler ki bu fon çok kazandıracak. Kripto bu aralar çok artıyor. Emin olun bu cümleleri duyduktan sonra girersiniz ve bir bakarsınız kazançsız olan sizlersiniz. Çünkü sizi yönlendiren insanlar bu placebo etkisini kullanarak sizi inandırır ve inandırdığı bir şekilde sizi yönlendirmeye çalışırlar. Yönlendirmelere açık olmamak için siz de placebo etkisini doğru bir şekilde kullanın. Şu konuda çok dikkat edin. Eğer bu konuda çok fazla yatırım yapın diyorlarsa o konuda bir soru işareti aydınlansın kafanızda. Neden herkes bu konuyu konuşuyor acaba diye iyi detaylı bir şekilde araştırın. Baktınız çok yükseliyor, bir durun, inceleyin. Mesela bir para yatırım yapmak istiyorsunuz. Bir kripto olabilir, bir borsa olabilir, altın olabilir, herhangi bir şey. Bu yatırım yaptığınız olgu yani nesne yükseliyor. Yükselirken yatırım yapacağınız miktar 100 diyelim mesela. Yatırımı yapmak için direkt 100 liranızı basmayın. Ve bu parayı 5'e bölün. Yani 20 liralık 5 günlük bir yatırım yapacağım deyin. 5 güne bir 20 liralık yatırımlarla devam edin. Bakın ki eğer düşüyorsa ona göre hareket edersiniz. Yükseliyorsa burada mesela yatırım yapmaya devam edersiniz. Ancak burada karınız ve zararınız optimal düzeyde korunmuş olur. Yani çok fazla tamam kar edemeyebilirsiniz çok yükselirse, ama eğer ki düşecek olursa zararınız bu konuda çok optimal düzeyde olur. Korumuş olursunuz. O yüzden placebo'yu burada nasıl kullanacağız diye soran arkadaşlarınız olabilir. Kafanızda bir soru işareti olabilir arkadaşlar. Biz veriye inanıyoruz. Veriyle kalkıyoruz, veriyle yatıyoruz, veriye yatırım yapıyoruz. O yüzden kendiniz de kendi açınızdan placebo etkisini sadece psikolojinizi geliştirmek ve kendi alanınızda daha ileriye gitmek için kullanın. Ve siz de kendi alanınızda finansal durumunuzu geliştirmek için bir veriniz olsun. Dediğim gibi günlük veyahut da bir şey yazı, herhangi bir yerde bir blog, bir yerlerde bir yazınız olsun ve geriye dönüp baktığınız zaman kendinizi analiz edebilin. Veriye değil de duygulara yönelik bir yatırım yaparsanız emin olun kaybedeceksiniz.
Her zaman yatırım yaparken bu bana güven veriyor mu diye değil, bu mantıklı mı diye bir soru sorun. Ve işin özünde verilere bakarak yatırım yapın. Bu bana ne konuda artı yönleri var, ne konuda eksi yönleri var, bu konuda düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar ki ve placebo etkisini finans ve yatırımlarınız konusunda doğru kullanabilmeniz için. Placebo etkisiyle tıpta iş görürsünüz. Size kendinize bir fayda sağlarsınız. Çünkü buradaki asıl amaç iyileşmektir. Ancak finans konusunda bu placebo etkisi sizi sadece oyalar arkadaşlar. Bu konuya düşmemeniz gerekiyor. Paranın değil, placebo'nun yönettiği bu dünyada duygulara değil, verilere, analizlere, stratejilere ve bilgiye inanın, dayanın, güvenin arkadaşlar. Elimden geldiği kadar size farklı bir perspektif katmaya çalıştım arkadaşlar. Daha böyle farklı videolar gelecek. Şiddetle öneriyorum bu kitabı okumanızı. Belki PDF'leri internette vardır. Dediğim gibi hiçbir şekilde yatırımlarınızı yaparken psikolojiye ve duygulara daha çok düşünmeden daha çok bilgiye düşünün, daha çok analizlere bakın, daha çok okuyun, daha çok geliştirin. Yatırımcıysanız arkadaşlar kendinize dürüst olun. Lütfen kendi kendinizi aynaya bakarak dürüst bir şekilde cevap verin. Çalıştığınız yerden memnun değilseniz, çalıştığınız işten çok düşük rakamlar kazanıyorsanız lütfen ilk başta yatırımlarınızı borsaya değil, ilk başta kendinize yatırın, kendinizi geliştirin ve işin sonunda emin olun daha mutlu, daha huzurlu ve daha başarılı bir hayata ulaşacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.